Arkadaşlar merhaba. Bugün kaldırma TYT denemesini birlikte çözeceğiz. Soru 1. Soru kökeninde bize demiş ki kaldırma kuvvetini hesaplayabilmek için yerçekim ivmesi değerinden başka değerlerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Sıvı içerisinde kuraldı. Kaldırma kuvveti eğer yüzdüğü için yüzen ve askıda kalan cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti cisimlerin neyine eşitti? Ağırlıklarına eşitti. Ağırlıklarına eşitti. O halde cismin ağırlığı da aşağı doğru. Burada bu cisim yüzdüğü için kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. O halde ağırlık da neydi? Arkadaşlar M çarpı G idi. O halde kaldırma kuvvetinin hesaplanabilmesi için gerekli ve yeterli olduğu için G yer çekimi soruda biliyoruz. O halde biz soruda yer çekimini soruda bildiğimiz için cismin kütlesini bilecek olursak kaldırma kuvvetini ne yapmış oluruz? Hesaplamış oluruz. O halde bilinmesi gerekli ve yeterlidir denilen kısım tek başına nedir? M'dir. O halde cevabımız ne? Ankara'dır. Birinci soruyu bitirdik. Şimdi ikinci soruya geçeceğiz. Buradaki soruda, ikinci soruda da bize demiş ki hangi durumlarda katı maddeler eritildiğinde sıvı seviyesinde değişme olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada katısı sıvısında yüzüyor. Burada katısı sıvısında askıda, yani katının öz kütlesiyle sıvının öz kütleleri birbirlerine eşit. Burada katısı sıvısında batmıştır. Peki şimdi katısı sıvısında yüzen, örneğin şuradan başlayalım. Buradaki öz kütle D eşittir, hani şöyle diyelim. Z'ninki Z'den başlayalım. M bölü V. Ben bu arkadaşın hacmini erittiğim zaman hacmi artacak ki öz kütlesi suya dönüştüğü zaman ne yapacak arkadaşlarım? Azalacak. Azaldığı için katı sıvısında batmış. O halde ben bu arkadaşın Z kabındaki katı eritildiği zaman hacim yüksekliği kesinlikle ne yapacak? Artacaktır. Yani şıklarda 3 olacak mı? Olacak. Peki şimdi hacim yüksekliği arttığı için sıvı yüksekliği de ne yapmış oldu? Artmış oldu. Peki burada katısı sıvısında yüzüyor. Aynı zamanda yüzüyor. Yüzdüğü için sıvıya da dönüşte katı sıvı seviyesinde bir yüksekliğinde bir değişiklik ne yapmaz? Olmaz. Peki buraya geldiğimiz zaman katısı sıvısında yüzüyor. Buna örnek verecek olursak buz karışımını düşünebilirsiniz. Buzun katısı sıvısında yüzüyor idi. O halde 9V'ye V kısmı vardı hatırlayacak olursanız. Bu buz eridiği zaman V kadarlık kısmını kaybediyor idi. Sıvıdaki batan hacmi değişmediği için buradaki H yüksekliği de ne yapmaz? Değişmez.
O halde sadece bu verilenler içerisinde Z katısı eridiği zaman hacmi arttığı için sıvı yüksekliği ne yapacak? Artacak. O halde Y sıvısında cisim katısı eridiği zaman bir değişiklik olmayacak. O halde X katısı eridiği zaman buzu düşündüğümüz zaman V kadarlık kısmı gidiyor. 9V kadarlık kısmı kalıyor diye hatırlayın. H yüksekliği ne yapmamış oldu? Değişmemiş oldu. Bu yüzden cevabım yalnız Ceyhan'dır. İkinci soruyu bitirdik. Üçüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruya geçiyoruz. Peki şimdi üçüncü soruda da burada ne demiş bize? Yalıtkan cisimleri yük geçişi engellendiği halde yükler arası etkileşimi engellemeyebilir. Yani yalıtkan cisim ne yapıyordu arkadaşlarım? Yük geçişi olmuyor idi ama yük etkileşimi ne yapmıyor? Engellemiyor imiş. Bu duruma göre A, B, C, D uçlarında hangilerinin yük işaretleri değişir? Birinci durumda buradaki cisim nötr müydü? K ile L cismi tamamı nötr. Aynı cisim yalıtkan cisim konulmuş. O halde etkiyle elektriklendiği için şurasına eksileri çekecek, eksileri çekecek. Artıları da en uzak noktaya kadar ne yapacaktı? İtecekti arkadaşlarım. Yine toplamı nötr olması için eksileri çekti, artıları itti. O halde BC ikisi şu arası benim için ne? Nötr. Peki şimdi buraya geldik. Yalıtkan cisim konulduğu zaman yine X cismi artıları çekecek. Arkadaşlarım eksileri en uzak noktaya kadar itecek. Peki bu etkileri eksileri itmesine rağmen eğer yalıtkan olmasaydı en uç noktaya kadar eksiler gelecekti. Yalıtkandan dolayı eksiler ne yapmıyor? Hareket etmiyor. Ama soruda ne diyor? Etkileşimi engellemeyebilir diyor. O halde bu ikisi arasındaki etkileşimi engellemediği için buraya artılar gelir. En uç noktaya da nötr olabilmesi için yine eksiler ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. Peki şimdi hangilerinin yük işareti değişir? A'nınki birinci durumda eksiydi. Yine A'nınki birinci durumda arkadaşlar artı artı şurası eksiydi. Dikkat, yanlış yazdım şurayı. Şurası artı, burası eksi, eksi idi. Peki eksi artı eksi artı eksi oldu. A'nın birinci durumda etkileştiğinden dolayı artıdan nereye döndü arkadaşlarım? Artıya. O halde bir değişiklik var mı? Hayır. O zaman ne yaptık arkadaşlar? A şıklarını direkt ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Peki B'deki nötr idi. B ne ile yüklendi? Eksi ile yüklendi. C'si neydi? Nötrdü. Ne ile yüklendi? Artı ile yüklendi. O halde şıklarda B ve C değişmiş olacak mı? Olacak. Peki D kutbuna baktığım zaman D kutbu artılar burası, eksiler de buraya geldiği için D'nin ikisi de eksi olduğu için arkadaşlarım o halde D'de de bir değişiklik yok. O halde cevabımız ne geldi? Bursa gelmiş oldu. Evet arkadaşlarım, dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz.
Peki burada yüksek değerlere kadar hızlan atom altı parçacıkları. Burada bilim araştırma merkezlerini vermiş. Bilim araştırma merkezlerini vermiş. Sizin defterlerinize tek tek bunu yazdırdım. Arkadaşlarım atom altı parçacıklarını inceleyen hangi bilim araştırma merkezidir? Burada direkt arkadaşlarım cevabım ne? CERN. Neden? Atom altı parçacıkları ve büyük hadronların çarpışmasının olduğu yer arkadaşlar CERN'de bilim araştırma merkezlerinde gerçekleştirilmiştir. Evet, şimdi 5. soruya geçelim arkadaşlarım. 5. soruya geçelim. 5. soruya geçelim. 5. soruda bizden ne istemiş? 5. soruda optik sorusu merceklerle ilgili olan kısım. Bana şu şekilde demiş. Erhan N1 kırıcılık indisli N2 olan ortam merceğin asal eksi F frekansı ışık göndererek şekil 1'deki deneyi yapıyor. Şekil 2'de şekil 1'den farklı sonuç olmasının nedeni değerlerinin hangilerinin tek başına değişmesi sonucunda elde edilecekmiş. Arkadaşlarım burada mercek kendi özelliğini mi gösterdi? N1 şu merceğin kırıcılık indisi N1. Ortamın kırıcılık indisi ne? N2. Ortam. Merceğin kırıcılık indisi N1, ortamın kırıcılık indisi N2. Mercek burada kendi özelliğini göstermiş. Oysa burada arkadaşlar ne yapmış? Karakter değiştirmiş. O halde ince iken kalın olmuş. Bunun tek bir sebebi var arkadaşlar. Nedir? Ortamların kırıcılık indislerini değiştirdiğim zaman mercek karakter özelliği değiştirebilir. Yani gelen ışığın frekansına, dalga boyuna falan vesaire bağlı değildir. Sadece ortama bağlı kırılma. Ortama bağlı olduğu için değişmesi sonucu elde edilmiş olabilir. O halde bunların arasında ne geldi arkadaşlar? N1 ve N2 Denizli şıkkını ne yapmış olduk? İşaretlemiş olduk. Şimdi canlar 6. soruya geçelim. 6. soru bizden ne istemiş? Evet. Buna göre hangi öğrencilerin yaptıkları yorumlar doğrudur? Dalga hareketine ait temel bilgiler öğrenen Emel, Mithat ve Gökçen aşağıdaki yorumları yapmaktadır. Emel, dalgaların yayılma hızı sadece dalgaların yayıldıkları ortamın değişmesiyle değişir. Arkadaşlarım dalgaların yayılma hızı sadece ortama bağlıdır. Dalgaların yayılma hızı ortamı sadece ortama bağlıdır. O halde ortamın değişmesinden etkilenir. O halde benim Emel'in verdiği yorum doğrudur. Dalgaların frekansı dalgaların yayıldığı ortama değil, kaynağın titreşim hızına bağlıdır. Evet arkadaşlarım, frekans sadece neye bağlı? Kaynağa bağlıdır. Kaynak değişirse değişir. Frekans kaynağa bağlı, periyot kaynağa bağlı, ikisinin çarpımı 1'dir. Frekansın değişmesi kaynağın değişmesiyle oluşur. Bu da doğrudur.
Gökçen, dalga boyu hem kaynağın hem de ortamın özelliklerinin değişmesiyle değişebilir. Evet, burada nedir? V'si lambda çarpı F idi. Hız ortama bağlı, hız ortama bağlı, frekans kaynağa bağlı. Dalga boyu ise hız ile frekansa bağlıdır. Eğer hız artarsa dalga boyu artar. Frekans artarsa azalır. Yani dalga boyu hem hıza bağlı hem frekansa bağlı. O halde dalga boyu hem ortama bağlı hem de frekansa bağlıdır. O halde 3. maddede Gökçe'nin dediği yorumda doğrudur. Cevap ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Ve son soru, TYT'mizin son sorusuna geçelim ve arkadaşlar 7. soruya birlikte ne yapalım? 7. soruya birlikte ne yapalım? Bakalım. Burayla ilgili olan soruda şunu demiş. M kütleli X, Y, Z cisimleri düşey kesitleri şekildeki gibi olan yollarda V ilk hızı ile fırlatılıyor. Buna göre harekete geçtikten sonra hangi cismin hızında azalma gözlenebilir? Bakın çok güzel bir noktaya basmış. Hızında azalma gözlenebilir. Şimdi ortam sürtünmeli veya sürtünmesiz dememiş. Soru kökeninde gözlenebildiği için bu cisim sürtünmeli de olsa sürtünmesiz de olduğu yukarı doğru çıktığı için hızında arkadaşlarım azalma ne yapacak? Hızında azalma ve hızında azalma ne yapacak? Olmuş olacak. Eğer bu cisim ortam sürtünmeli ise buna bir sürtünme kuvveti etki edeceği için, ola ki sürtünme kuvveti olursa etki edeceği için Y'nin hızı da ne yapacak arkadaşlarım? Azalabilir. Aynı şekilde ortamda sürtünme var ise Z'nin hızı da ne yapabilir? Azalabilir. Azalma gözlenebilir dediği için cevabımız ne geldi? Edirne geldi. Arkadaşlar ortam sürtünmesiz olsaydı burada sadece hızının azalacak olan değer neydi? X, çünkü yukarı doğru çıkıyor idi. Y sabit hızla hareket edecekti. Z de aşağı doğru indikçe hızı artacaktı ve TYT 1. denememiz bitmiş oldu.